Şükrü Furkan Öztürk. Şükrü Furkan Öztürk, Harvard Üniversitesi Fizik Bölümünde doktora öğrencisidir. 2014 yılında girdiği lisans yerleştirme sınavında Türkiye'de 37. olmuş ve Bilkent Üniversitesi Fizik Bölümünde eğitimine başlamıştır. Lisans eğitimi sırasında sanat tarihi ve doğa bilimleri ile ilgilenen Öztürk, Indiana Üniversitesi, İsviçre Federal Politeknik ve Harvard Üniversitesi'nde araştırmalarda bulunmuş ve 2018 yılında Bilkent Üniversitesi Fizik Bölümünden bölüm ve fakülte birincisi olarak mezun olmuştur. Lisans tezinde dipolar damlacıkların sıcaklığa bağlı davranışlarını incelemiştir. Lisans eğitimini tamamladıktan sonra Harvard Üniversitesi Fizik Bölümünde atom fiziği kürsüsünde doktora eğitimine başlamıştır. 2021 yılına kadar kuantum simülasyon ve manyetik atomların kuantum fazları üzerine araştırmalarda bulunmuştur. Daha sonra araştırma yönelimini değiştirerek dünyada yaşamın kökenlerini incelemeye başlamıştır. Şu anda Harvard Yaşamın Başlangıcını Araştırma Girişimi ve Sassello grubunun bir parçası olarak dünyada yaşamın kökenleri üzerine çalışmalarını yürütmektedir. 2023 yılında bir dizi makale halinde yayımladığı çalışmasında bir RNA öncüsünün asimetrik kristallenmesi için manyetik yüzeyleri şablon olarak kullanarak yaşam öncesi koşullar altında homokiraliteyi elde etmenin etkili bir yolunu ortaya koymuştur. Öztürk'ün doktora tezi olan bu çalışması Nobel ödüllü moleküler biyolog Jack Szostak tarafından çığır açıcı olarak nitelendirilmiş, Nature, Science ve Quanta Magazine gibi uluslararası akademik yayın organlarına haber olmuştur. Öztürk'ün yine aynı yıl yayımlanan ve homokiral bilginin yaşam öncesi kimyasal ağlarda nasıl yayıldığını izah ettiği makalesi prestijli kimyasal fizik dergisi JCP'ye kapak olmuştur. Öztürk'ün yaşamın başlangıcı üzerine yaptığı çalışmalar Dreyfus Derneği tarafından belgeselleştirilmiştir. Bilimsel başarı ile adından söz ettiren Öztürk, sanat, klasik müzik, jiu-jitsu ve yabancı dillere de meraklıdır. İlgilerini popüler düzeyde paylaştığı bir YouTube kanalı ve kişisel web sitesi de mevcuttur.